Siberakademi nokta net'ten merhaba arkadaşlar. Yeni bir eğitim videosuyla birlikteyiz. Bu videomuzda ise en son kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son video yüklerken e, temel bilgiler kısmında bırakmıştık arkadaşlar. Gelişmiş ayarlar kısmını inceleyeceğiz bu videomuzda da. Hemen gelişmiş ayarlar kısmına tıklıyorum. Gelişmiş ayarlar kısmında neler var? Yorumlar bölümünden başlayalım. Arkadaşlar yorumlar izin ver kısmı var. Bu buradaki kutucuktaki işareti kaldırırsam bu video kimse yorum yapamaz arkadaşlar. Ama yorumlar izin ver dersem e, bütün kullanıcılar, bütün e, hesabı olan kullanıcılar e, videoma yorum yapabilirler. Hemen alt seçenek olarak sadece onaylananlar, sadece belirlediğimiz kişiler bu videoya yorum yapabilir. Bunu da belirleyebiliriz arkadaşlar. Ee, dediğim gibi eğer kimsenin yorum yapmasını istemiyorsanız, yorumları devre dışı bırakmak istiyorsanız bu işareti kaldırarak kimsenin e, yorum yapmamasını sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Ya da buradan sadece onaylananlar veya tümünü seçebilirsiniz. Biz tüm olsun diyoruz ve bırakıyoruz. Hemen alt kısımda kullanıcılar bu video için verilen kullanıcı oylarını görüntüleyebilir kısmı mevcut. Ee, burada da herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Lisans ve hak sahipliği kısmı mevcut arkadaşlar. Burası ise standart YouTube lisansı YouTube hizmet şartlarının altıncı bölümünde bulunur e, diye bir açıklama vermiş. Buradan da e, bir değişiklik yapmıyoruz arkadaşlar. Bakın şuradan inceleyebilirsiniz. Hizmet koşulları altıncı maddeden bakabilirsiniz. Şöyle altıncı madde telif hakları politikası. Ee, buradan da bir değişiklik yapmıyoruz. Altyazı sertifikası mevcut. Buradan e, bir altyazı sertifikası ekleyebilirsiniz. Birleş, dağıtım seçeneklerinden e, aboneleri bildir. Yani e, bizim abonelerimizi, bizim e, kanalımızı takip eden kişileri bu videoyu eklediğimizde bildirsinler arkadaşlar. Yerleştirme izin ver kısmı ise e, diğer kullanıcıların videonuzu, e, videonuzu sitelerine yerleştirmelerine izin verirsiniz. Mesela ben bu videoyu yükledim. E, Ahmet Mehmet geldi. Bu videoyu kendi web sitesinde paylaşacak. İframe kodunu alarak bunu kendi web sitesinde paylaşabilir arkadaşlar. Ama ben bu işareti buradan kaldırırsam onu paylaşamaz. Biz paylaşsın diyelim. Yaş kısıtlamaları mevcut. Buradan e, video için yaş kısıtlaması oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Mesela on yedi yaşın on sekiz yaş altı kişiler bu videoyu e, izlemesin diye e, buradan da yaş kısıtlaması oluşturabilirsiniz. E, yaş kısıtlamasını oluşturursanız e, yaş doğrulaması yapmak için hesap e, açmaları gerekir. on sekiz yaşın altı kişiler de bu videoyu izleyemez arkadaşlar. Biz bunu kaldırıyoruz.
Kategori kısmı mevcut. Burada kategoriler mevcut. Mesela biz blogger derslerini çektik. Bu bilim ve teknolojiye girer. Ee, örnek bir komik video çekseydik eğlence olurdu. Ee, bir e, köpek kedi videosu çekseydik e, ev hayvanları veya hayvanlar kısmına girebilirdi. Bir spor videosu çeksek, oyun videosu çeksek oyun videosuna falan girirdi arkadaşlar. Ee, bu kısımda biz bilim ve teknoloji seçiyoruz. Videonun konumunu bu kısımdan belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Ee, bakın konumunu ekleyebilirsiniz. Ee, onun dışında video dilini seçebilirsiniz. Türkçe diyelim. Veya buradan diğer dillerden de ekleyebilirsiniz. Biz Türkçe seçelim. Buradan kayıt tarihini ekleyebilirsiniz. Bugüne tıklarsanız direkt bugünün tarihini sizin için atacaktır. üç D video buradan tercih yok seçeneği mevcut. Buradan da e, bu video için üç D'yi devre dışı bırak. Lütfen bu video üç D video yap. Bu video zaten üç D özellikle diye seçenek mevcut. Lütfen bu video üç D yap derseniz bu biraz işlem olacaktır ve videonuz daha kaliteli olacaktır arkadaşlar. Video istatistikleri kısmı var. Video istatistiklerini izleme sayfasında herkes açık olarak görebilir hale getir. Bunu da şöyle hemen göstereyim. Bakın A S P ilk web sitem ders on dörde tıklayınca hemen şöyle bekleyelim biraz. Hmm, nerede videomuz? Bakın bunu YouTube'da görüntüleyelim. Ee, A S P derslerini izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bunu kapatıyorum. YouTube'da açtı. Bakın şurada istatistikler kısmı var. Ee, şurası değil. Ee, istatistikler kısmı daha fazla mıydı? Hı hı. Ee, bu kısım neden oluşmadı? Şöyle yapalım arkadaşlar, bunu bir hesap açmadan deneyelim. Şöyle hemen şuradan yapıştır git diyelim. Ee, istatistikler kısmı normalde burada geliyordu da. Bakın yorumlar, paylaş daha fazla. Ee, bildir ne oluyor? Paylaş. Ha, istatistikler devre dışı bırakılmış olabilir diye düşünüyorum. Ee, normalde istatistikler arkadaşlar bu kısımda geliyordu. Gelmesi gerekiyordu. Şöyle farklı bir videodan bakalım mesela. YouTube'a tıklayalım. Hemen farklı örnek bir video. Şöyle bir müzik açalım. Şunun sesini kısalım. Daha fazla gösterdi, açıklamayı daha fazla alıyor. İstatistikler kısmı, yorumlar, ee, Şu izlenme sayısı. Şu bunu beğendim beğenmedim. Hah, istatistikler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar daha fazla tıklarsınız. Ee, demek ki diğer videolarda istatistikler devre dışı kalmış. Daha fazla tıklarsanız istatistiklere gelirseniz örnek mesela görüntülenme sayısı, izlenen süre altmış beş yıl, ee, sağladığı abonelikler bin iki yüz kırk bir kişi getirmiş arkadaşlar bu kanala abone, bu video bu kadar kişi getirmiş bu kanala. Paylaşmalar, bu video bu kadar kişi paylaşmış. İzlenmesini işte şöyle bir tabloda gösteriyor, günlük olarak gösteriyor. Bu şekilde e, istatistikler kısmı. Bakın siz de hemen burada e, video istatistiklerini izlenme sayfasında herkes açık olarak görünebilir hale getir derseniz sizinki de aynı bu şekilde gözükecektir. Ama yok getirme derseniz A S P nokta net'teki gibi, bakın daha fazla tıklıyorum. E, A S P nokta net'teki gibi olacaktır arkadaşlar. Görünmeyecektir. Veya istatistikler e, kullanıcılar için devre dışı bırakılmıştır diye bir uyarı da alabilirler. Evet arkadaşlar, e, gelişmiş ayarları da böylelikle incelemiş olduk. İstatistikleri bulmak biraz zamanımızı aldı. Normalde istatistikler e, eski görünümden hatırladığım gibi şurada bir kısımda geliyordu. Ve daha fazla falan tıklamıyordum ben. Neyse. E, videomuzdaki tüm işlemleri yaptıktan sonra arkadaşlar, normalde e, tüm işlemleri yaptıktan sonra e, bakın hemen şunu da belirteyim. Buradan daha fazla video da ekleyebilirsiniz. Mesela arka arkaya şöyle de ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Daha fazla gösterebilirsiniz e, de, derseniz burada da bilgiler girebilirsiniz. E, bu şekilde de birden fazla video aynı anda yükleyebilirsiniz. Yükleme iptal ediyorum. Video yükledik, e, tüm işlemlerini yaptıktan sonra hemen buradan yayınla diyorsunuz. Videonuz şu anda yayınlanıyor arkadaşlar. Değişiklikleriniz kaydediliyor. Şöyle hemen kanalımıza gelelim. Hmm, ha biz video üç D video yap demiştik değil mi? Hmm, evet. Kanalıma geliyoruz. Arkadaşlar videonuz ee, yayınlanır. Videolara tıklıyorum. Bakın Blogger Ders on iki hesabı silme. yirmi altı saniye önce yayınlanmış. Görüntülenme yok. Ee, şöyle bunu alalım. Ş-, kopyalayalım. Ş-, şuradan yapıştır git diyelim. Ve, e, bakalım arkadaşlar. E, daha fazla görüntülenme yok zaten. Daha fazla. Burada istatistikler gelmiyor. Demek ki biraz izlenmesi gerekiyor arkadaşlar. Biz işaretledik mi hatırlamıyorum. Ee, işte açık hale geliyor. Ha, video belki daha fazla izlenmemiştir. Biraz daha izlenme sayısı, sayısı arttıkça, e, o kısımlarda dolur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu dersimiz de bu kadar. Ee, başka bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.
E,